Arkadaşlar, bugün yeni bir videomuz var.
Merhaba arkadaşlar, bizim videomuza like ve abone olmayı unutmayınız.
Ulaş, nasıl bir oyun var bugün?
Bugün arabaları para kazanacağız.
Arabayla nasıl para kazanabilirsin ki?
İşte arabayı açacağız. Ona gelen parayla alacağız.
Bu kadar basit mi? Ya yere düşersen ne olacak?
Yere düşersek diğer hakkımıza geçeceğiz.
Tamam, hadi başlayalım bakalım. Kim başlıyor?
Ben.
Mert Efe, gönder bakalım. Mert Efe, 100 lirayı kaptın.
Nasıl olur ya? Kahretsin.
Oo Mert Efe, 100 lirayı bulunca horon tepmeye başladın.
Kahretsin.
Evet Ulaş, keşke sen küçük olsaydın, sen başlardın.
Ha, evet.
Hadi bakalım, sen kaç para alacaksın?
Ha, 50 olsun, 20 olsun, 10 olsun. Ha, o kadar.
Gönder bakalım arabanı. Bence 0 lira alırsın sen.
Evet, olsun.
100 lira alacaktın ama neyse. Mert Efe kaptı. Hadi Mert Efe, ikinci arabayı gönder.
Allah.
Maalesef Mert Efe bu sefer 0 lira.
Hadi senden iyi beklentim var şöyle. Hadi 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 hadi.
Hop, 20 lira kaptın Ulaş. Hadi gene iyisin.
Neyse, iyiyim yani.
Hiç yoktan iyidir.
Evet. <laughs> Dur arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.